Yolun karşısına geçmekte olan yaşlı kadına ticari araç çarptı. 65 yaş ve üzeri vatandaşlara kısıtlamanın kaldırıldığı ikinci gün ölümle burun buruna gelen 69 yaşındaki kadının hayati tehlikesinin devam ettiği bildirildi. Manavgat'ta Hasan Fehmi Boztepe Caddesi'nde şehir merkezi istikametinden Çakal Deresi istikametine seyir halindeki Hüseyin Ağa'nın kullandığı 07 LDP 35 plakalı ticari araç, Emniyet Müdürlüğü'nü geçtikten sonra yolun karşısına geçmekte olan Durdu Tekellioğlu'na çarptı. Ticari aracın çarpması sonucu havaya fırlayarak başını yere çarpan Durdu Tekellioğlu, 112 sağlık ekibi tarafından olay yerinde yapılan müdahalenin ardından Manavgat'ta bulunan özel bir hastaneye kaldırıldı. Ameliyata alınan Tekellioğlu'nun hayati tehlikesinin devam ettiği bildirildi. Öte yandan kaza anı güvenlik kameralarına yansıdı.